Selamünaleyküm değerli takipçilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Sağ ol Razi. Şimdi nereye gidiyorsun?
Kolay gelsin.
Teşekkür ettim. Nereye gidiyorsunuz? Heye. Çekeyim mi? Bu an bir tarlaya geldim, başımı ağrıtma. Çektim bile. Hadi bay bay. Hadi Esmaşım. Sağ ol. Şuna bak ota, hadi şura, bazı da şura uğrayaydın. Dün YouTube çekmedim de bugün çekeceğim. Dün yoktu zamanım. Kaybol çabuk. Kaybol, çekerim. Hadi Esmoş'um. Şu ota bakın ya Rabbim ya Resulallah. Bir kere Murat'la ikimiz geldik dövdüydük. Esma bana kıyamadı, geldi yanımdan. Bir tane firek kışmış ya, neyse Esma'yı affettim.
Çok ot var, ne yapayım?
Esnaf çok ot var, böyle mi otlar ama hiç gelemiyorum ki. Aslında yakın yerim de gelemiyorum. Yetişemiyorum ki. Dün de bahçede yerleri doğdum. Arabayı mı? Şu karşıda da kim var, şu karşıda var? Derya mı? Bak baban gelmedi herhalde, daha yatıyor. Onlar çiğit kızım, onlar ne kokunu şey yap. Kokunu çıkarmazsan geri tekrardan tutar annem onlar. Çok kuru iyi aslında, sulanca su edecektik. O dibine şey etme, boşaltma, dibini doldur Firiyan. Şu üzerindeki toprağı var ya, dibine doğru kalk.
Bana mı öğrettin?
Evet. <laughs> Çorabımı neyim çıkarttım vallahi, çok sıcak. Keserim şu sapını da kestirseydim şuradan.
Kestir.
Şurası çok şey ya, iyi değil. Elime takılıyor.
Gidiyor.
Sen küçük keserim dedi, ondan dövüyorum.
Yo, ondan ben dövüyorum.
Ondan da küçücük kes hoş. Vallahi yorgunum, kim dövecek? Hiç halim yok. Vallahi bizim doğduğumuzda da böyleydi Esma. Nasıl otluydu, yine otlanmış. Şuna bak. Bugün yağmur yağacak. Bugün cuma, herkese hayırlı cumalar. Cuma değil mi bugün? Yoksa günler mi karıştırdım?
Cuma.
<laughs> Dur neyse dön. Dursundan çiçek açmış.
Esma ben sana diyorum da bak hele Esma ben de şey ettim. Onun adı ne, nereye gitti kız?
Ya işte Allah. Allah cezanı verdi. Girek onu, koku var.
Sökeceğim zaten suyu getireyim. Suyu getireyim de dur ekelim. Esma burada nasıl içeri bak hele. Su. Buradan geçecek Esma şunları. <laughs> Çekmek değil ya ondan. Abi Esma fideyi nereye koyduk? Dur.
Yere attım.
Dün video çekmedim arkadaşlar. Arada bir çekmiyorum. Siz benim kusura bakman da. <laughs> Vallahi zamanım olmuyor. Çocuklar da sabah uyuyorlar. Ondan sonra da Esma ders çalışıyor. Melisa'nın işim var diyor. Çeken olmuyor. Ne çok yoğunum gerçekten. Şunu dikeyim. İnşallah gül tutar.
Tutar o. Kökü var.
O kim Esma yoksa baban mı geliyor?
Bizim motorun sesine benziyor mu hiç?
Ne bileyim ben düdük çalınca. Suyu da evden getirdiydim buz gibi aman kan gibi. Burnum neyim yandı vallahi davara gitmekten. Şunlar da kabağım, tek bu kadar kabağım var. Şey kızım.
Yeter.
İşte kalk. Kalk.
Ben şurada çalışan kim?
O mu? Şu Derya herhalde. İleride de Dudugil var. Ama daha Dudu burada. O davara gelen. Yağmur yağarsa otlar gibi tutar.
Burayı nasıl suluyorsunuz?
Ha?
Su nasıl geliyor buraya?
Yukarıdan kanaldan geliyor. Baban gibi bağırıyor. İlk defa ekiyor biz bu sene burayı. Biz her zaman ekmezdik.
Şu ileriye ekiyordu.
Ha?
İleriye.
Ta şu Hayri'nin teyzenin evinin altına. Şunlar şu onların şeysi. Havarı. Aynı
Bak bir onlarınkine bak bizim.
<laughs> Bakımlı var, bakımsız da var. <laughs> Onlarla ben bilmiyorum ama benim evimde dünya kadar işim var. Onlar sabah geliyor mesela, iş olmadıkları zaman geliyor ama ben yetişemiyorum ki. Hangi bir işe kopuyorum? Vallahi sabahın kalkamam ben. Gerçekten yani yataktan kalkamam, her yerim ağrıyor.
Sana ne diyeyim, ben bile kalkamıyorum. Kazım uyutmuyor ki 2'ye kadar. Susmuyor.
Bak bitirebilecek misin?
Hı?
Bitirebilir miyim şimdi?
Ben bitiririm şurayı.
Bir de ceket giymişsin sıcakta.
Ben çıkardım.
Kolu kısa var sırtına.
Anne bak senin için geldim, dersi bıraktım.
Yani bir zahmet.
Üniversite sınavında bana kaç tane frek dövdün diye sormayacaklar.
Yani orada sanki öğlene kadar esmasın. Ha?
Bilmem.
Yazında domates, aman kışında domates lazım. Anne dolma doldurdun domatesinin.
Sevmem.
Sevmen mi? Cidden. Atma. Yalan sıkma. <laughs> Ondan sonra salça lazım. Kışın melemen lazım. Dolabımıza koruk. Ondan sonra kavanozumuza koruk. <laughs> Bir de canım gülme istiyor. Hiç durun.
Bence buradan pek domates çıkmayacak.
O yarım bir domates olsun sen bir bak. Bakımı yok domatesin. Gelen yok giden yok. Yetişemiyor.
Sulayın bence.
Sen kapının önünde havalar gördün mü? O kim bağıran Esmoş?
Çocuklar yüzüyor, ona bağırıyorlar. Kötü su diye.
Sınav da lazım, bu da lazım kızım. Su bir iyi akıyor şuradan. Esma bir tane piknik yaparken buraya gelelim.
Buraya mı?
Vallahi ne güzel. Şu tarafa geçerek, bu tarafa değil. Bak mesela şu ağacın altı boş. Nasıl mı? Ha.
Sırtını ne yapalım
Ben hep böyle gezerim.
Yavrum oradan gezelim.
Kimse yok gel. Ah. Esma'ya da diyor bana da göz diyarlar diyor. Esma çakına gel.
Yarın bir.
Göz diyarlar diyor sana diyor.
Vallahi koydular sırtına. Dur su içeyim de öyle dur.
Esma hani diyor bak hele sana göz diyarlar diyor.
Bodok neye soyundun bodok? Göz sana.
Şeye diyor kardeş bu da diyor sana göz diyarlar diyor.
Ne göz
Şimdi neden gel Esma?
İçer o.
Bok üstün bok.
Taşa
Bir buraya niye ekmedin ki? Haşırla oraya ektin de.
Bu sene bana verdi burayı. He.
Çekiyor musun?
Şuna bak hele ottan alamadım bu ikinci doğuşum ama gelemiyorum ki.
Bu bir mi?
He.
Ama su yere versin.
Görme onu firek. <laughs> Esma bu tarafa doğru gel.
İyi yumuşak bir o.
Yo yumuşak değil şurası hep iki.
Gel kız gel.
Gel çek kuzum çek.
Kız seyredeceğim de işte gördüğün gibi vallahi yetişemiyorum. Murat diyor ki niye geldin diyor yalnız diyor. Esma'yla geldim, Esma'yla geldiğime daha kızıyor.
İşte aleme kunde burada bununla gel.
O dün dediydi zaten bana yarın oradayım dedi.
Ben oradayım gel dedim.
Ee.
Halbuki Murat da yeni geldi. Dedim Esma'ya çık sonra gelir baba.
Şöyle çek kız şuraları.
Kunde gelir kunde avarda ne var?
Çektim çektim.
Şuraları benim avarı da çek şöyle.
Burada hat.
Nasıl yavarım var ama.
Şöyle benim avarı da çek. Avar böyle görülür.
Alakıştan ekti oraya alakıştan.
Ya Alime nenemin avarını görün görün.
Avar böyle görülür, böyle yapılır, böyle de olur avar.
Alakıştan nekti?
Alakıştan ekti oraya.
Ne kızı?
Vallahi essak iyi avarı var. Ben şu için demiyorum gerçekten.
Maşallah iyi. Alime avara iyi görür. Şurada da iyi.
Ama ne olacak? Evde başka işi yok bunlarından işte.
Yavrum Nuri, Nuri, şuraya ektin, haydi görme.
Ne öğretiyor?
Yine çek vallahi şimdi sabahleyin Hasan dedi ki.
Bir adam yiyen çok gören yok alime ne yapsın?
Bir ay görür, bir tecik ben geliyorum bak. O herifine ben yalnız bu patatesi duydum. İki üç kere Hacem'le Necip'e dedim de gelmediler.
Gelirler mi?
Hadise ben olsa
Neme vardı bir iki
Yarın alime
annem çağırsa ben
yoruyor.
getirince nasıl yerler?
nasıl kopardım? Öyle olur, ilken herkes olur.
Vallahi ilkene şey.
Ya ben kapının önünde olsa böyle otlanmazdı ki benim avarım.
Hastalığımda ben görüyorum yiyen çok olur. Akşam gücün gittim yiye. Kulağa tansiyonum yükselmiş.
O öyle olur, ilken çok olur.
Gece yarısı geldim. İki kere kan aldılar, serum taktılar.
Haydi kız gidelim kız.
Gittiler, şekerimi ölçtüler.
Sana diyorum
Tansiyonum
Elim
annem gitti
yükseliyor.
damağım kurudu.
Dikkat et.
anne.
Hadi kalk
Ben vallahi ben de dikkat etmesin.
Vurdu, vurdu, vur. Seyredin mi mısırını?
Siret.
Siret bu şöyle de yoğursun.
Ay anam vay vay vay.
Hadi siret bağlım.
Kon getir de şöyle diplerine kalk.
Ne?
Kon getir de.
Kız kondolu evde doldurdum da Murat getirmemiş, motor boş gelmiş.
Şurayı niye boş koydunuz? Şuradan ben ekiyordum yavrum. Şurayı niye koydunuz? Şuralara hava doldururdu.
Alime oralara marul stillerdi oralara.
Marul fitilledim.
Turbat diyor. Ben de turp tohumum yok.
Turp at şuralara at. Misir sire.
Turbat diyor bana. Turbat.
Şuralara turp at turp.
Hani turp?
Kız bir tecik ben alayım kız.
Pazardan alsanem.
<laughs> Bir dedim ben alayım kızı.
Vallahi ben alayım dek yavrum.
Al da yekeyim.
Vallahi.
Ali nenem tadı ek diyor, canı hiç istiyor Hatice'li yorgun değil mi o?
Ne olur yavrum ama haydi şurayı ne uğrayacaksın?
Doğru diyorsun da.
Haydi ne uğrayacaksın şurayı elin alemin içinde ektin buraya.
Vallahi şuna ne diyorlar acaba vara bu nasıl var diyorlar herhalde. Vallahi kapının önünde kavarım nasıl ben hoşlanmam.
Şuralara niye misir atmadın?
Atmış da Murat bitmemiş.
Nasıl bitmiyor kız? Burada misir bitmez mi?
Vallahi bilmiyorum attım dedi Murat.
Hani ya? Hani?
Yok herhal.
Buraya hiç atmamış. Şuralara iki şey tup koyarak getir de.
Tamam.
Şuralara.
Pazartesi tuttum.
Yazık değil mi? Boş duruyor şuna.
Pazartesi günü alayım da tuttuğumu.
Yok tup ne? Yok burada şey ne? Misir ne?
At.
Ha şuralara at.
Şineyi mi götürdü böcüneyi?
Sen sırtını diyor.
He. Doğuyor canım iki tane doğdu.
Sen diyor kızım bunun adı ne kız?
Esma.
Kime benziyor iyi bak.
Okuyor mu?
Lise 4.
Çek bakayım elinde yani şöyle. Kime bir benziyor güzel diyor. Ne diyeyim yavrum bu kime benziyor?
Ötekiler çirkin mi?
Hep güzel de bu daha bir ayrı.
Hep öyle diyorlar.
Oğlum olsa da alsam.
<laughs> Oğlum olsa da alsam verirdim ben sana.
Kız şuna bak hele.
Esma'nın burnunu dik şöyle.
Burada otu da yok da şey şöyle biriniz yolu.
Kapımın önünde olsaydı ben burada ot mu kordum?
Kız bak hele burada da yokmuş siz. Attım diyorum sana attı da. Hani?
Bak beni getirmiyor. Kendi de heye kendi de böyle gidiyor.
Bura.
Geçen sene tarlayı ektirdi bana.
He?
Beni getirmedi, doğdurtmadı.
Ha bu.
Beni tarlada yillerse.
Gösterdim ondan sonra şuralara tutmaya başlayalım önünde. Şöyle gördüğün misiller dursun içinde bak. Misil yok ki. Şöyle yok bak. Buraları keserler de dur bak buralara. Şu misiller dursun. Şu misiller şu aralarda misillere tutmaya başlıyor.
Maydanozun nerede ya senin?
Benim madenimde he yukarıda.
Ta yukarı kadar mı senin?
Kolay gelsin Derya. Ona dedim şu soğudukta ıcık burada da dedim o yanına bu yanına.
Aa bitirmedim.
Çok olmuştu zaten.
He?
Çok olmuştu.
Hı. Biz tarladan geldik. Ondan sonra bizimki ot biçti. Onu ineklere verdik. Ondan sonra koyun sağmaya gittik. Koyunu sağdık geldik. Değil mi Esmaş'ım? Çay içemedim maalesef. Çayım ortada duruyor. Buz gibi oldu. Ev varınca kızdıracağım şimdi. Esmaş'la. Bilmem gidelim A101'e mi? A101'e gidiyoruz. Biraz ihtiyaçlarımız var. Onu alıp geleceğiz Esmaş'ımla.
Orada kankalarım var. Bunu sevmem.
Esma Gil'le piknik yapmaya gideceklermiş de. Ben gitmeyeceğim. Yorgunum. Gitmem valla. Oradan geldim mi? Çay mı içeceğim? <laughs> Ayağımı uzatıp mutfağa. <laughs> Çok yorgunum. Dumanlı da o.
Yok.
Yok kız bizim kedimiz öyle değil. Saçları örük mü? Esma da bu güzel poğaça yapmış ki aman Melisa. Çayla içiyordum. Geri vazgeçtim. Gideyim gelin ondan sonra içeceğim. Koyun peynirini nasıl güzel oluyor Esma? Lezzetli oluyor. Bir de koyun peynirini beğenmez bazıları.
Değil.
Hey, nasıl tatlı olmuş.
Ben de sevmem.
Güzel olmuş ama. Çayla çok güzel gidiyor. Bir de ben acıdı ya bizimkiler.
Ne inek peyniri ya.
İnek peynir de yapıyorum ya kızım, içine katıyorum.
Katma işte ben sevmem.
Olur.
Güzel değil mi?
Tam sen beğendin anne.
Benim beğendiğim şu bak. Şu da güzel de pahalı.
Paramız yetmez.
Çok pahalı. Yo, ben canım istese alırım. Parayla ne alakası var?
Bunu almadık mı biz?
Bakayım.
Evdeydim, nereye gitti?
Anneciğim bugün diktim ya ben bundan. Kaç liraymış bak hele?
30. Yok 50.
O 50 mi? Kız Esma alıyorsun da az kuruyor. Bak o aldığım 20 milyonluk var ya, o kurudu o. Çok güzelmiş ama değil mi? Ben seviyorum çiçekleri. Gel yağlara bakalım.
Ya olur mu?
Yağların fiyatlarına şöyle bakalım.
Allah'ımız var ya.
Kaç liraymıştır?
Anne sepet alayım mı almayayım?
Al sepet 154 liraymış.
Almayın ya.
Al ya al, neden almıyorsun? Şöyle göstereyim size. Ne yazıyor?
Ya değil.
Karşıda. Hoş görmüyor bizi. Şey alacağız değil mi? İndirimmiş. Ne indirim olan neymiş Esma? Ne çıkarıcısıymış.
Çok güzel.
Finish.
De bize leke çıkartacak bir şey yok.
Evet, aynen öyle yani. Çaylara kopalım. Çünkü çayımız yok evde. Esma. Gel en ucuz çay hangisiyse onu alalım Esma, tamam mı? Hangisi sence? Önceden var ya kırmızı çaydan alır diye kaynatam hep.
Bakıyorum da. Hmm. Yeşil çaydan başka içmem şu şeyde.
Hani yeşil çay?
Of çayda.
O kötü mü?
Ben bilmem onları.
Hı? Kaç liraymış Esma?
55.
Bakayım hele. Onu mu alalım?
Ya.
Rize. Ya da tiryaki alalım.
Hangisi?
Fark etmez. Aynı ya. 3 milyondan zengin olacak değiliz Esma. Biri... Yani. Esma makarna alalım. Burada makarnalar da iyi değil ki. İyi.
Ne bekliyorsun?
Ankara'da var. 8 lira. 8,5. Bu da 6 lira.
Ankara alırım daha iyi.
Şehriye'de niye alıyorum biliyor musun?
Tavuklara vermek için şaşırdım. Daha kapıdan girer girmez tavuklarını döküyor şehriye.
Vallahi yemim yok. Ben de tavuklara veriyorum. Ya inşallah yakında yemsizlikten kurtulurum harman kalkar da. Kimden alayım?
Kalkmaz daha.
Kimden alayım ama yemi? Bunun tavuklar çok güzel yiyor. <laughs>
Ses.
Allah. Buğday bulamadım ki anda. Geçen aldıydım iki tane, iki şimik, ondan sonra bitti. Vallahi ben tavuklara veriyorum. Parayla değil mi? Tavuklarıma da veririm, kendim de yiyeyim.
Paran kadar konuş.
Başka ne konuş, başka ne şey diyeyim, konuşayım diyeceğim. Mesela ilerle.
Makarna aldın?
Hı?
Makarna aldın?
Makarna almadım. Bu da makarna, o da makarna. Başka ne alak? Yürü Esmaş'ım, ileri maş maş. Esma sen pirinci niye çöpe döktün?
Anne saçımı yıkayacaktım pirinç suyuyla.
Pirinç suyuna.
He.
Anneciğim çöpe döken adam tavuklara dökeydi.
Pirinç mi gir mi tavuklar ilk defa?
<laughs> Kız Esra yemez pirinci. Yemin et.
Yemez.
Ya hadi be, o da şey, onun adı ne? O da pirinci yer tabii tavuk kızım.
Ama yeter bu kadar.
Şöyle tabaklar falan göstereyim. Tavuk pirinç yemezmiş Esma'yı, duydunuz mu?
Yemez ama.
Gerçekten.
Anne bu sefer de bana bu bardağı almazsan gitmem.
Neymiş? Kaç liraymış?
Al.
Hı? Esma bardak alma sorun değil ki. Melisa onu yıkarken düşürür kırar hemen kızım.
Melisa'ya gösterme.
Hı?
Niyazi nerede bir soruymuş kaç milyon?
Niyazi şu tarafta. Yürü sor gel hadi.
Ses.
Güzel şeyler var da çok pahalı her şey. Çok pahalı bence. Şeker alalım mı? Şekerimiz var mı?
Vazgeçtim şu an. Çok küçük.
Daha bir tane çay aldık, iki makarna aldık, üç şehriye aldık.
Anne çok pahalıymış.
Kaç liraymış?
10.
Çok mu pahalıymış? 10 lira. Çok pahalıymış kızım. Hasan Dünya bir tane dürüme 25 lira verdi hemen bir tacık.
Ama şey bu ölçü bardağı diyor. Olsun. Kahve içilmez yazma.
Alırsan al kızım. Işık mı vuruyor? Telefonum ıcık şey yapıyor. Al haydi. 10 milyondan zengin olacak diyelik.
Bundan bizim evde de var. Bu kahve bardağı işte.
Hangisini alırsan al kızım. Hangisini beğendiysen onu al.
Sen seçeceğim ben de. Ben anlamam. Niye sorayım ben bizi giderim. Anne çekme yeter mi ya?
Bakayım. Göster Esmaşım. O ne koyacaktı Esma? Hı?
Buna mı?
He?
Salata yapacağım. Şunu ortaya kocaman koyacağım.
Aman ben tepsiye korum cıncık.
Kısır yapacağım. <laughs>
Cıncık tepsiye korum ben. Melisa onu hemen kırar.
Küçük tahta. Ama ben çıkarım.
Melisa bizi bekler şimdi. Hadi kızım alacaklarımızı alalım da gidelim.
Hadi gidelim anne ya ne?
Hadi ileriye doğru gidelim.
Dur ben bardak
Domates var mıydı orada? Meyve de alalım sebzenin.
seçiyorum.
E hadi al.
Şu. Tamam burada da pahalanmış kola.
Kola mı? Kola yakında 20 lira olacak.
Olmuş ya.
Gerçek mi? Bakayım.
Dükkanda 20 liraymış. Doğrudur.
Vallahi biz de çok kola açıyoruz. Aslında sağlığa zararlı ama ben kendim de çok seviyorum. Evet. Şu, önceden buradaydı değil mi?
Burayı.
Buraya bisküviler gelmiş. Bence.
Hadi evimize gidelim. Biz şeyden burada sürünüyorum.
Pazarcı mı alacaktın? İyi haydi. 2 kilo domates aldık. 2 kilodan fazla herhalde. Bize de gitmez de gerçi. Hasan hep elinden yiyor, değil mi?
Az sonra biter daha eve gitmeden.
Hasan eline alıp yiyor ya. Sanki tarladan kalkmış gibi ama ne olayım çocuk işte. Bir kilo aldım batacağım, fazla alma kuzum.
Ben bu kadar biter bu.
Hı. Biber yok muymuş?
Var. Alayım mı?
Al biber al.
Alayım, biber çok.
14 lira mı?
Biber bundan çok da olmuş.
Biber, ay melemeni bibersiz mi yapacağım? Hadi Esmaş'ım bekliyorum hadi.
Anne para gitmiyor.
Kızım hiç mi kendine bakmadın, boyun uzamamış.
Ne bileyim anne. Hiçbir şey yemedim.
Hapsi evimize süt, tereyağı, kaymak hepsine yaparım ben. Ama Esma hiçbirini yemez.
Biber bize yeter.
Tamam yeter hadi. Esma başka ne alacağız? Pirincimiz var mı?
Anne sepeti nereye koydun?
Bilmiyorum. Hasan çikolata istiyor.
Adam diyor ya.
Kaç lira olmuş onlar?
Adam diyor ya ben peripelle yiyorum sen.
Adam perepelle mi yiyormuş? Biz ne yiyormuş Nutella mı? Findix mi? <laughs>
Sen diyor Nutella parası veriyor burada.
İyi hadi al da gidelim. 10 lira şey şimdi 20 lira oldu.
5.
Burasını biz hiç sevmeyiz değil mi Esma? Esma bir tane ciğer alayım mı?
Hayır anne hayır hayır.
Esma ciğer sevmiyor.
Hayır.
Buralar pasta türü. Ben seviyorum ama Esma sevmiyor ciğeri. Buralar peynir.
Anne Hasan'ın cipsi almadım.
Alaydın. Şimdi alayım. Hı. Buralarda peynir. Biz peynir pek almayız.
Anne.
Almam daha doğrusu evimizde çünkü hep peynir. Bir tane sana yağ alayım. Bir tane sana yağ aldım. Hadi gel Esmaş'ım. Hasan cips almaya gitti Esma. Hadi gel. Bazıları girmek istemiyor o yüzden. Hadi. Şuradan da bir tane şey alalım. Makine şeysi.
Kendimi ünlü gibi hissettim anne. Öyle bir şey.
Deterjan ama makine şeysi. Kapsülü. Gidelim. Esma biraz zengin olayım da ondan alayım sana. Şu anda param yetmez onu almaya.
Ses.
Evet.
Hırsız olmam.
Sen parayı şey yapayım, onun adını ödeyeyim.
Peki.
Ondan sonra artarsa tüsü de alacağım, tamam mı? Of, yorulduk ya Esmaş'ım.
Bugün iki anne.
Bim'den alışverişlerimizi yaptık. A101'den ya. Karıştırıyorum. Bim de var köyde.
Melisa evde bekliyor.
He, Bim de var, A101 de var köyde. Ben ikisini karıştırıyorum. Şöyle göstereyim. Çok ağır. Zaten bir çayla bir şeker 100 lira tuttu.
150 lira.
Aman. Zaten çay kaça aldık? 52 liraya mı?
55.
55'e mi aldık?
45'te şey.
He. <laughs> Kore'de poşetimiz gitmedi.
Kola almaya paramız yetmiyor ki. Poşet.
Ay çok yoruldum.
Anne hadi bitirelim videoyu da gidelim.
Hadi bitir hadi.
Sen bitir.
Hadi. Hadi çekiyorum. Hadi. <laughs> Seni çekme o Fatma anne. Otur otur. Arkadaşlar biz eve gidiyor. Şöyle göstereyim aldıklarımızı. Esma anne yeter artık bugün ne diyor ki. Bugün de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese buradan kucak dolusu selamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.